Veri mühendisi Ekrem Tecim Bey ile beraberiz ikinci bölümde. Ekrem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, afiyettesiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Hocam bir önceki bölümde yapay zeka, bilinç meselesi vesaire konuştuk. Biraz bu bölümde yapay sinir ağlarından, işte makine öğrenmesinden konuşalım istiyorum. İlk olarak şu soruyu sorayım hocam. Yapay sinir ağı ilk olarak ne zaman ortaya çıktı? Nasıl ortaya çıktı?
Yani yapay sinir ağına ait bildiğimiz kadarıyla ilk tespit bin dokuz yüz kırk üç yılında bir nörobilimci doktorla bir matematikçinin ortaklaşa yazdığı bir makalede ortaya çıktı. Sinir hekimi Warren McCulloch, matematikçi ise Walter Pitts. Bu iki bilim insanı oturuyorlar ve bir makale yazıyorlar. Sinir aktivitesinde düşüncelere ait mantıksal bir hesap. Yazdıkları makalenin ismi bu. Bu makalede şundan bahsediyorlar. Bizim beynimizdeki hücreler belirli kısımlardan oluşuyor. Sinaps, aksiyon, dendrit ve çekirdek. Bunlara karşı matematiksel olarak biz ele aldığımız zaman aslında sinapslar bizim yapay sinir ağındaki girdiler kısmındaki verilerin ağırlıklarına tekabül ediyor. Ortada bir dendrit var. Bu da çıktı tarafını temsil ediyor. Ortada toplama fonksiyonu çekirdek, toplama fonksiyonunun çalıştığı yer. Bu şekilde bir sinir ağı modeli matematiksel olarak bu iki bilim insanıyla beraber oluşturulmuş oluyor.
Bir de makine öğrenmesi diye bir terim duyuyoruz bu aralar sıkça. Bir makine nasıl öğrenir? Makinenin öğrenme modelleri nasıl ortaya çıkıyor?
Yani makine öğrenmesi dediğimiz zaman aslında işin içine işte gözetimli öğrenme, gözetimsiz öğrenme gibi farklı yaklaşımlar var. İşte reinforcement öğrenme dediğimiz pekiştirmeli öğrenme metotları da işin içine giriyor. Ama aslında hani bir makine öğrenmesi istatistiksel modellerin yanında, matematiksel modellerin yanında aynı zamanda işte bu bin dokuz yüz kırk üç yılında dediğimiz bilim insanlarının ortaya çıktığı yapay sinir ağı modelini baz alarak yapay sinir ağlarıyla da makine öğrenmesi algoritmaları gerçekleştirilmiş oluyor. Yani aslında biraz istatistik alanına çok girmek istemiyorum. Çünkü orada işte bizim bildiğimiz linear regression gibi modeller ya da işte logistic regression gibi modeller var. Bu modeller aslında biraz daha matematiksel tarafta kalıyor hesaplama olarak. Ama mesela basit olarak bir yapay sinir ağı nasıl öğreniyor, bir makine nasıl öğreniyor dediğimiz zaman bizim eğitim, train aşamasında kullandığımız ileri ve geri besleme adımları var. Şimdi öncelikle biz bir mühendisler olarak bir ağ şeması belirliyoruz. Inputlarımızın gireceği belirli e, yapay sinir hücreleri, ortada hidden layers dediğimiz gizli katmanlar ve sonunda da bir output toplam fonksiyonuyla beraber bir çıktımız oluyor. Biz özellikle sinir ağına bilgiyi verirken ilk başta mevcuttaki datamızı, verimizi sinir ağının anlayabileceği matematiksel bir konuma getirmiş oluyoruz. Bunlar genelde vektör şeklinde ya da tensor dediğimiz, matrix dediğimiz modellerde oluyor. Biz bu verileri sinir ağına ileri doğru gönderiyoruz. İleri doğru gönderirken aslında bizim hücrelerimizin arasında bunların ilişkilerini belirleyen ağırlıklar var. İlk başta ağırlıklar random olarak set ediliyor. Random olarak, rastgele olarak set ettiğimiz bu ağırlıklardan ilk başta Çıkan sonuç, biz bir kedi resmi gönderiyorsak ve bunu kedi olarak etiketlemişsek random verilerle bizim gerçek verimizin arasında bir uyumsuzluk oluyor başta. Bu bizim prediction ettiğimiz, tahmin ettiğimiz modelimizden geçen bilgiyle bizim gerçekten bildiğimiz ve olması gereken bilgi arasında bir fark oluyor. Bu farkı da bizim azaltmamız gerekiyor ki bizim aslında yapay sinir ağımız daha çok biz yeni bir bilgi verdiğimiz zaman bizim bildiğimiz, verdiğimiz bilgiye göre bir sonuç çıkarsın. Bu farkı çok fazla örnek bu ağdan geçirdiğimiz zaman her çıkan farkı azaltmamız gerekiyor. Buna loss function optimization, yani kayıp fonksiyonu optimizasyonu deniyor. Bu fonksiyonlar sayesinde biz yapay sinir ağındaki ağırlıkları güncellemiş oluyoruz. Biz bu ağırlıkları güncellediğimiz zaman her seferinde ne kadar çok resim geçirirsek, ne kadar çok bilgi geçirirsek bu ağda, bu ağ artık gördüğü bilgiler içerisindeki ağırlıkları set etmiş oluyoruz ve optimize etmiş oluyoruz. Ve herhangi görmediği bir kedi resmi de daha sonra göstersek aradaki farkı minimize ettiğimiz için, gerçek olana taklit olanı çok yaklaştırdığımız için bu minimizasyon sonrasında bizim tamamen modelimiz train edilmiş oluyor, öğrenilmiş oluyor. Tabii daha sonra bunun değerlendirme metotları var. İşte model evaluation'a giriyoruz. Bu model ne kadar başarılı, test verisinin üzerinde de test edip başarılığını ölçüyoruz. O başka bir aşama ama genel olarak ileri yayılım, geri yayılım ve buradaki loss function minimization ki genelde gradient descent dereceli azaltma algoritmaları kullanıyor burada. Bu şekilde iki prediction'la, yani tahmin ettiğimizle gerçek değerin arasındaki fark minimize ediliyor ve model train edilmiş, öğretilmiş, öğrenmiş oluyor.
YouTube'da bazen karşılaşıyorum. Epey de izlenmiş oluyor o videolar. İşte yapay zeka yürümeyi öğreniyor, yapay zeka yarışmayı öğreniyor filan gibi. Bu da bir makine öğrenmesi metodu diyebiliyorum, doğru mu?
Evet. Şu şekilde, o dediğiniz metot biraz daha reinforcement learning dediğimiz pekiştirmeli öğrenme. Bu yöntemde aslında biz bir agent dediğimiz işte yürüyen botlar ya da işte araba modelleri oluşturuyoruz ve aslında bunları jenerasyon olarak yüz elli, iki yüz, beş yüz tane üretiyoruz ve bunları bir environment dediğimiz environment'a salıyoruz. Bu araba gibi örnek verebileceğimiz şeylere agent diyoruz, ajanlar. Bu ajanlar environment'da tepkimeye geçiyor diyorlar. Bir yol düşünelim ve beş yüz tane araba yola saldığımızı düşünelim. İlk başta her bir random olarak farklı yerlere gidiyor. Ama kenara çarpanları biz bunları eliyoruz. Bunlar kenara çarptığı için, yolu düzgün bir şekilde takip edemedikleri için. Ama mesafe olarak en çok kat edilenin mesafesini de ölçerek evet bu beş yüz metre gitti deyip bunu ilk jenerasyonun en başarılı örneği olarak alıyoruz. Bir sonraki jenerasyonda da en başarılı olanı bu sefer beş yüz tane ondan üretip tekrar yola salıyoruz. Bu sefer iki kilometre gitti. Tekrar iki kilometre gittiği zaman ikinci jenerasyon daha başarılı oluyor. Aşama aşama her jenerasyonda ki başarı artıyor ve nihai olarak sürekli environment'la, çevreyle iletişime geçen agent environment'ı daha iyi öğrenmiş ve gelen sorulara, işte yürümeye ya da işte yürürken kafasına atılan cisimden sonra kalkmaya, aslında o yürüyün, yürürken kafasına bir şey atılıp düşen adamda bin tane, bir milyon tane bot üretildi ve ayağa kalkana biz ödül verdiğimiz için ödül ve ceza yöntemiyle ve ödül verdiğimizi de çoğaltıp tekrar sisteme koyup modellediğimiz için daha başarılı olmuş oluyor. Genel olarak bu şekilde pekiştirmeli öğrenmeyi anlatabilirim.
Son olarak şunu sorayım istiyorum. İşte veri analizidir, işte veri mühendisliğidir. Bu konuda hem Başlangıç seviyesindeki kişiler için, yani hem bu işi öğrenmek, hem kendini geliştirmek, hem de dünyaya kendini göstermek isteyenler için böyle bir platform öneriniz var mıdır?
Şöyle, yani şu anda günümüzde her şeyi online olarak öğreniyoruz. İşte YouTube'dan videoları izleyebilirler. İyi veri analizcileri var. İngilizcelerin iyi olması tabii bu konuda etmen. Çünkü daha fazla bir kaynağa açılıyorlar. Hani Coursera, Udemy gibi normal sitelerde devam edebilir ama benim ekstra olarak tavsiye edebileceğim Kaggle diye bir platform var. Bu platform belirli veri bilimi yarışmaları düzenliyor. Ben büyük bir şirketim ve görüntü işlemeyle alakalı model üretmeye zamanım yok ya da makine öğrenmesi, veri bilimi üzerine çalışacak mühendisim yok. O zaman bir yarışma açıyorum. İşte elli bin dolar, otuz bin dolar neyse yarışmaya ödüller belirliyorum ve datamı oraya koyuyorum. Bilgimi paylaşıyorum. Problemimi anlatıyorum. Ve diyorum ki dünyanın her tarafından veri bilimciler burada bir model geliştirsinler. Aradaki işte submission teslimatları da bu istediğim formatta yazıyorum bunları tabii ki yarışma olarak. Bir yarışma olarak o platformda, Kaggle platformunda başlatıyorum yarışmayı. Yarışmadan tabii dünyadan her taraftan geliştirmeler oluyor. İnsanlar orada notebooklarda geliştirmeler yapıyorlar. Veriyi de hazır üzerinde çekip bir modeller geliştiriyorlar. En başarılı olan da tabii ki ödülü kazanmış oluyor. Ama bu platformda hiçbir bilgi bilmeyenler için ilk başta işte programlamayı öğrenme, Python üzerinden kütüphanelerde çalışma, bunlardan işte Pandas'ta kütüphanenin içerisinde veriyi set etme, değiştirme, daha sonra S Q L, veri tabanı, bu bilgileri, temel bilgileri alıp özellikle hani dil modelleri ise N L P ağırlıklı, yok işte görüntü işleme ise farklı alanlarda farklı özelliklere odaklanabilecekleri noktalar oluyor. Video işleme olabilir, başka şeyler olabilir. Bu alanlarda kendilerini veri bilim alanında geliştirebilirler ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, çok faydasını gördüm ben. Onların da fayda göreceğini bu platformdan düşünüyorum. Yani bu reklam gibi oldu biraz ama artık kendileri girsinler, araştırsınlar.
Ekrem Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız, cevapladığınız için. İnşallah burada sizi tekrar misafir etmek isteriz.
İnşallah. Teşekkür ederim.